Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı yeni bir günde yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Muhteşem, özel, güzel görüntüleriyle sizleri her daim mutlu eden Emanet oyuncularının özel görüntülerinden hazırladığım en güzel videoları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.